Ee, daha da anasını halacığım.
Vallahi kuzum dediğim gibi nursuz sinsiyle görgüsüz gilleri görmezsem şükür iyiyim. Ama senin güzel hatrın için mecburen görüşürsek göğsümün üstüne bir öküz oturuyor. Kalk diyorum kalkmıyor.
Hah. Vallahi aynı benim de içimde böyle bir sıkıntı var bu aralar.
Gazın mı var oğlum?
Gaz mı?
He, doğal gaz.
Yok gazmaz değil de.
Kolayla sodayı çok mu içiyorsun?
Hayır ondan da değil de.
Lahanayla karnabaharı çiğ çiğ mi yiyorsun?
Hayır halacığım midem iyi aslında.
Cak cak karı gibi sakız mı çiğniyorsun?
Ya ne sakız halacığım bak aslında.
Bak hele Osman, bir kaşık kimyonu alıyorsun, rezene çayının içine atıyorsun, karıştırıyorsun, içiyorsun. Hemen alttan üstten affedersin doğalgaz boru hattı gibi bir.
Ya halacığım tamam tamam. Aa, midem iyi gazım mazım da yok. Benim bir derdim vardı onu söyleyecektim sana.
Ne derdim var kuzum? Halası kıyamaz o.
Ya şimdi halacığım bak. Bodrum'da yazlık fiyatları aldı başını gitti.
Ee?
Evler şimdi peynir ekmek gibi satılıyor biliyorsun, bizim de orada bir arsamız var.
Ee?
Bak hayalimdeki projeye bak. on iki evlik bir site, ortaya da bir tane butik otel. Nasıl?
Bana ne faydası var?
Alırsın sen de bir tane oturursun işte, ne kadar güzel.
Ne edeceğim ben Bodrum'da? Mayo giymiyoruz, denize girmiyoruz. Kele Adana'nın sıcağından bunalmışım, Bodrum'da iyice tıkanırım.
Öyle deme hala, çok meraklısı var yani, çok parlak bir proje.
Ya hayırlısı olsun, ne diyek.
Sağ ol be.
Allah kazancını artırsın.
Teşekkürler halacığım.
Allah içini rast getirsin.
Sağ ol canım benim ya. Sen o zaman bu hafta şu para transfer işini halledersin değil mi?
Ne?
İnşaat için.
Ne diyorsun hoşik, ne parası?
Ya hala şimdi babam bu krizde yatırım yapmayalım diye tutturdu. Halbuki tam zamanı. Sen şimdi üç beş kuruş atarsın, <laughs> hemen projeyi onaylatıp temeli atarsın.
Senden kıymetli mi kuzum? Mezara mı götürecek paraları? Hele sen az bekle.
Eyvallah. Hala nereye gidiyorsun ya?
Anayın karnında nasıl bekledik, az bekle.
Kasadan mı getiriyor parayı bu ya? Kaç para var ki orada?
Al oğlum hayrını gör.
Bu ne?
Beş bin lira.
Ya ben beş altı milyon dolar kastetmişim. Ne yapacağım ben bununla hala?
O güzeller güzeli, hanımlar hanımı, Gelinler liginin yıldızı Meyrem'e bir kolye, bir küpe, bir bir şey alacaksın. Adana'ya gidip isteyeceksin. Ben de sağ inşaat için parayı vereceğim.
Hayda.
Oğlum, Osman, kuzum, kız senin hasretinden bir yılda on beş kilo verdi. Etine buduna dolgunudu da kuş kadar kaldı. Kele gene yakışıyor haspaya. Ne de olsa genç. Senin sıska sinsi gibi kırk yaşında değil.
otuz üç hala, otuz üç.
Hı? otuz üç, kırk, elli. Üç aşağı beş yukarı aynı şey. Evlilik yaşı gelmiş de geçmiş. İkinci el az kullanılmış gelin. Hiç yakışıyor mu Koçarslan'ın ailesine?
Hala bak böyle konuşmaya devam edeceksen külahları değişeceğiz ha. Ya tamam ya, istemiyorum para falan. Ben İsviçre'deki hesabımdan hallederim. Gerek yok.
Ey oğlum sen bilirsin. Ama sonra gelinlerin şahı Meyrem'i başkasına kaptırınca halam halam diye ağlama.
Yok halacığım yok. Senden sadece tek bir ricam var. Şu bizim aile yüzüğünü getiriver de. İçine İsviçre'deki hesabın şifresini kazıtmıştık. Onu alayım bari.
Aile yüksüğü mü?
Evet. Hani şu elmaslı olan eski. Kaybolmasın diye içine yazdırmıştık ya şifreyi.
He. Abav! O yüzüğü Meyrem'e taktıydım.
Ne? Hala sen delirdin mi ya?
E ne de oğlum ailesine mahcup olmayak diye geçen Adana'ya gittiğimde takıverdim kızın parmağına. Yüksük Meyrem'dedir.
O zaman bir zahmet hemen göndersin. Bak tepem atıyor yavaş yavaş ha.
Tamam oğlum, tamam kuzum. Söyler gönderiverir. Olmadı, kendi şahsen bizzat getiriverir.
Halamla da gidip geliyormuşsunuz.
Ya ya.
Çok iyi anlaşmışsınız demek ki.
Ha çok.
Oh oh çok güzel, çok güzel.
Evin içinde böyle silahla mı geziliyor? Yatakta da taşıyor musun?
Efendim kusura bakmayın, alışkanlık işte. Kendimi savunmak için.
Medeni dünyada insan kendini savunmak için silah taşımaz oğlum. Avukat tutar.
Ee, anlıyorum.
Teksas mı burası yahu?
Tamam Tevfik'cim.
Yani bir tür hobi olarak da bakmak lazım efendim. Öyle değil mi Aslı'cığım?
Vallahi ben de sevmiyorum Osman.
Desteğin için teşekkür ederim.
Cem apayrı Cem.
Aa, orası başka.
Ee babacığım, Burhan Bey de silah olsun, efendim söyleyeyim kaba kuvvet olsun, sizin gibi çok karşı bir insan. Bütün anlaşmazlıklarını böyle konuşup çözmek...
Aman lafının üstüne gelmedi inşallah Makbule. Bak bakalım.
Peki babacığım.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne? Sevmiyorum Osman, hoşuma gitmiyor burada böyle.
Aa, buyurun.
Ey aşanlar komşu.
İyi akşamlar.
Buyurun Dilber Hanım, hoş geldiniz.
Oturmaya gelmedim sağ ol. Osman'ı bir yol çağırmaya geldim.
Hayırdır halacığım?
Gel gel, sana sürpriz var. Adana'dan kim geldi bil bakalım.
Nasıl? Hala yok artık ya.
Kim gelmiş?
Sen tanıman. Meyrem.
Meryem mi? O Meryem mi?
Osman gel bir gör, gel bir gör, gözün güzel görsün, için açılsın oğlum.
Halacığım şimdi ne alaka ya?
Meryem kim?
Gel bir hoş geldin de oğlum. Amanetini getirmiş, ayıptır kuzum.
Ay.
Nereye?
Ya bir şey getirmişti.
Ne getirmişti?
Aramızda canım.
Kimle kimin arasında?
Aslı.
Ya tamam Osman git ya, bana ne git.
Meryem kim ya?
Ya bir şey getirmişti, hemen onu alacağım işte.
Ya anlatma Osman, tamam git.
Allah Allah. Efendim kusura bakmayın, şimdilik size iyi akşamlar.
İyi akşamlar Osman, güle güle.
Gel oğlum, gel kuzum, gel, gel.
Ha, Allah Allah.
Oğlum.
Aman be hala ya.
Cem olsa gitmezdi.
Ay enişte ya.
Hoş geldin Meryem. İyisin.
Sizi görünce daha iyi oldum Osman Bey.
İyi, Allah iyilik versin. Zayıflamışsın epey.
Kele hasret olunca insanın boğazından bir şey geçmiyor biliyor musun?
Vay, vay, vay. Bağda bir uyku bastırdı ki. Siz oturun gençler, ben yatıyorum.
Yok hala yok, dur yatmıyorsun. Şimdi Meryemciğim, halam sana bir yüzük hediye etmiş. Onu bir çıkarıp verir misin bir zahmet?
Abav!
Söz yüzüğü mü yoksa?
Söz mü?
Bir kusur mu işledim Osman Bey? Allah sen bilirsin.
Ya ne kusuru Meryem, kusur falan değil de hani şu yüzüğü ver, beş dakika bakacağım sonra geri vereceğim.
Yo, yo vermem. Allah yazdıysa bozsun.
Aferin kızım.
Hayda.
Bu yüzük bu barnaktan çıktığı gün Benim öldüğüm gündür Osman Bey. Bunu da beyle bilin.
Şimdi bak Meryemciğim, canım benim, tamam. Sen hayallerini yıkma, devam et de şu yüzüğü ver, beş dakika bakacağım, vereceğim. Ne var ya?
Ya ben böyle hasretten iğne ipliğe dönünce...
Ha.
yüzük barnağımdan düşmesin diye, hani düşüp de araya girmesin diye küçülttürdüydük. Biraz fazla küçültmüşüz. Şimdi de barnağımdan çıkmıyor.
Çıkmıyormuş Osman.
Bak Allah'ın işine ya. Ben onu çıkartmasını bilirim.
Allah! İçim fenalaştı Dilber abla.
Kele oğlum kızı rahat bırak. O senin bildiğin kaşar karılara benzemez. Kıllayıcık civarı kız. Yoldan geldi, yol yorganı zahır gelme üstüne.
Ya tamam tamam halacığım tamam. Aa, of. Hay Allah'ım ya. Tamam ben yarın sabah bir yer uğrarım. Hadi eyvallah.
Gözüm yolda, kulağım kapıda Osman Bey.
Ha, oldu oldu.
Aferin Meyrem. Gözüme girdin yavrum. Aferin. Tam da dediğim gibi rejimini yapmışsın. Çok da güzel erimişsin. Osman'ımın zevkine uygun. Manken gibi olmuşsun. Aferin.
Ben bu yola baş koymuşum. Azimle şey yapan taşı bile deler diyorlar Dilber abla.
Hele.
Kahve yapayım içer misin?
Yap.
Evet.
Geri geldim.
Niye?
Oturuyorduk, çay falan içiyorduk ya.
Aa, kusura bakma canım, ziyaret saatimiz bitti. İyi geceler.
Ne oluyor lan? Bak Meryemciğim tamam dediğim gibi yüzük senin. Ama ben beş dakika alacağım, içindeki bir şeye bakıp geri vereceğim. Söz.
Ben her günkü sabah yürüyüşüme çıkıyorum.
Sen ne zamandan beri yürüyorsun hala?
Ben başladım.
Hayda. Bak Meryem canım benim. Yani yüzüğün manevi değerinin farkındayım. Yani bir dakikalığına alacağım ha.
Hayır, elimden çıkmıyor ki yani. O bakımdan.
Vallahi kızım ben karışmak istemem ama Osman'la Meyrem yukarıda bir şeyleri konuşuyorlar.
Nasıl yani? Ne konuşuyorlar ki anlamadım.
Hayır kızım, sonuçta sağda bir söz verildi. İyi kötü bir yüksük takıldı. Halangilleri de tanıyoruz. Ayıp etmek istemeyik. Git yukarı iki çift laf et, o fırındak Osman da o mu bu mu kararını versin.
Ne karar veriyor? Ne oluyor yukarıda ya?
Zaten da çıkmıyor yani.
Ne? Ver bakayım ver.
Allah bu yüzüğü parmağımdan çıkartmasın.
Anacığım dur bir dakika ya, dur.
Günaydın.
Ay Aslı.
Rahatsız ediyorum <laughs> galiba ama.
Yok yok, biz de şu yüzüğü çıkartmaya çalışıyorduk da.
Yok canım, ne çıkartacaksın artık, çıkmaz o, bir kere takılmış. Çıkmaz.
Aslı hayatım bak.
Ee, aile yüzüğüymüş galiba, değil mi o?
Evet. Altı kuşaktır Koç Arslanlı ailesinde hanımdan hanıma geçiyor.
Meryem.
İyi Meryem, o zaman bence güle güle tak. Sana iyi şanslar diliyorum.
Hayda bak şimdi ya Aslı.
Komşu teyzemi kendisi.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.